Evet, burada bir lezyonumuz var. Şimdi Sülo, sakin ol.
Bakın.
Şimdi burayı sıkacağız.
Keşke
Öyle.
iğne mi yapsaydık? Şey, kafese mi yatırsaydık?
Yok.
Sen uyutacağım şimdi kediyi.
Yok.
Ne yapacaksın?
İyi.
Şimdi dur bir dakika.
Tamam da.
Sen şu bacağı da tutsana hacı. Sağlam tut.
Ben mi?
Heh.
Evet, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Lan bir şey yapamaz.
Oo, abo cırmaklıyor ha.
Tamam, cırmaklayamaz.
İkisini bir tut.
Heh.
Ha.
Ben onu tuttum.
Ben ne yapacağım?
Tut şimdi, bir şey yapma. Ben şuraya iğnesini yap.
Sıkı tut. Yunus.
Sıkı tutuyorum. Lan cırmaklayacak amına koyayım.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Lan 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 elim cırmaklayacak amına koyayım lan.
Yapamaz.
Yok lan. <laughs>
Lan ölecek kedi şimdi amına koyayım lan.
Sakin, sakin.
Ne yaptın sen Sülo'ya şimdi oğlum? Kızdırdın bu kadar adamı.
Amına koyayım harbiden sikeyim.
<laughs> Sakinleştirici mi yaptın?
Yok ya.
<laughs> Amına koyayım arkadaşlar bana biz bu cırmakları nasıl çıkartıyor lan öyle patileri tırnaklarını?
Niye sakinleştirdin?
Tırnakları nasıl çıkardı gördün mü?
Ben elimi cırmaklayacak şimdi, ondan sonra şey vurmak
Yok yok, hiçbir şey yapmaz.
Bir şey yapmaz.
zorunda kalacağım lan.
Bitti.
Şunu tut kaybol. Dur.
Baksana bak bak, şu pençeye bak. Görüyor musun?
Ben yalnız ellerini tutamıyorum ha şu an. Ayakta sadece şu göğsü yüzünü tutuyorum.
Tamam.
Çıktı mı şey? Bak hele bak bak bak.
Ananı sikeyim ya. Abi en zor yeri bana verdin amına koyayım lan.
Vuracak ha. Dur lan Ali dur. Oğlum bayıltak bunu, bayıltak.
Abi ayakta amına koyayım. Lan bırakacağım abi lan. Elimi sikecek şimdi ha.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Şöyle.
Lan oğlum benim elimde eldiven yok amına koyayım.
Bak. Allah.
Dur dur, işedi ortalığa dur.
Abi sen şuraya geç.
Korkudan işedi.
Abi sen buraya geç.
Korkudan işedi dur.
Dur dur dur.
Dur dur, işedi zaten, ortalığı batırdı.
Dur.
Bırakak lan gitsin bu hayvan, şey olur.
Dur dur hacı dur, çok kötü. Çok kötü, yarası çok kötü. Lan ne işermişsin Sülo ya. Hı, baksana şuranın kötülüğüne.
Oo bir şey ya. İnsan gibi bir şeydi.
Ne diyorsun da içine?
Sıçtı.
Ne kadar işerdin bir de? Bir aylık işerdi hakikaten ha.
Şöyle rahat rahat işe.
Ayaklarına kimse yok mu, ayaklarını bağlayak?
Dur hacı dur ya.
Şunu ayaklarının üstüne koysana şunu.
Sülo'dan çok sen bağırdın ha.
He. Abi kuduz aşısı olmak istemiyorum ya.
Kuduz yok ki bunda.
Evet. Amına koydum kedi sikeceğim seni şimdi.
Hop üstümüzü başımızı işedim oğlum.
Abi.
<laughs> Ali'nin üstü başı sidik oldu.
Amına koyayım.
<laughs>
Asiktir. Ya bırak siktir.
Ya işte. Hı. Olay
O da yakara, dikkatli ol.
yok yok.
O ayağına bir şey yapacaksın zannediyor Ali. Yaptırmaz Ali.
Lan bir şey yapmıyoruz, kes.
Hah.
Tamam mı?
Tamam.
Ne yapıyoruz?
Bırakayım ya.
Bırak. Bırakın. Şu bantı da sökelim. Dur.
Ne oldu?
<laughs> Sülo.
Kalk git lan. Kalk git. Gelmez vallahi bir daha. Adama tamirat yaptık, gelmez bir daha. Kaçtı adam. <laughs>
Sülo ne oldu? Ne yaptılar sana? Sülo. Sülo ne yaptılar sana? He? Şşş. Nasılsın? Ne yaptılar demin sana? He? Üç kişi üstüne mi çullandı? Şu ayağına bakayım hele. Şu ayağına bakayım ayağına. He? Sultan Hanım temizlik yapıyor. Hı? Kumu bize temizletti. Kendi kediyi seviyor. Nasıl?
Sevmiyorum temizliğini.
He, yaşam ellerinizde ondan sonra. Burada ince bir iş yapılıyor bakalım. Patilerin arasındaki kum taneleri tek tek temizleniyor. Araba yıkama işine mi geçsek ya?